Temel halde yedi tane tam dolu orbital bulunan bir element ile ilgili hangi bilgiler doğrudur? Bu halde bir diziliş yazalım. Bu elementimiz X olsun arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P üzeri altı. Şöyle gösterelim. Orbitaller. Şimdi ne diyor? yedi tane tam dolu. bir, iki, üç, dört, beş, üç S kare. O zaman altı. Ne diyoruz? üç P. Şimdi şöyle hatırlayalım. Ne yapacağız bunu? yedi tane tam dolu olacak. Kural neydi? Eş enerjili orbitallere elektronlar önce teker teker yazılmak durumunda. Sonra bir tane de buraya yazarsak şimdi ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam dolu, iki tane de yarı dolu oluyor. Yani bu şekilde olması lazım. Şimdi ne diyor bize? Atom numarası e, hangi doğrudur? Hangisi doğru diyor. Atom numarası on dörttür. iki, dört, on, on altı. Atom numarası on altı. Bu yanlış. En büyük baş kuantum sayısı dört diyor. Yanlış. üçtür. S orbitallerinde toplam sekiz tane elektron vardır. iki, dört, altı tane vardır. D orbitallerinde iki elektron bulunur. D orbitallerinde iki tane elektron bulunmaz. Bu da yanlıştır. iki tane yarı dolu orbital vardır. Görüyorsunuz. Şurada iki tane yarı dolu orbital vardır. E seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Periyodik cetvelin dördüncü periyodunda bulunan X elementinin nitrat iyonu ile yaptığı bileşim formülünde dokuz atom vardır. Şimdi arkadaşlar bakınız. Zaten nitrat iyonunda görüyorsunuz kaç atom var? dört atom var. Bunun dokuz olabilmesi için şuraya yazacağımız X atomunun ne olması lazım arkadaşlar? Artı iki yüklü bir tanecik olması lazım ki yazdığımız zaman ne olsun? Nitrat iyonlarını, tabii nitrattaki atomları ikiden çarptığımız zaman sekiz, bir de kendisi dokuz olsun. Yani biz burada ne arıyoruz? Artı iki değerlik almayan atomu arıyoruz ki olamaz diyor. Evet, potasyumu biliyorsunuz iki sekiz sekiz bir artı bir alır. Cevabımız çıktı. Tamam. Kalsiyum iki sekiz sekiz artı iki olur. B gruptan titanyum artı iki artı üç alır biliyoruz. Demir artı iki artı üç alır olur. Çinko artı iki alır. Dolayısıyla burada bu bileşiği veremeyecek tek elementimiz potasyum elementidir deriz. Evet, yukarıdaki kapta bulunan helyum gazının sabit, e, sabit sıcaklıkta piston aşağıya itiliyormuş, yarıya indirilip sabitleniyor. Buna göre hacim değişikliğinde belirtilen, buna göre hacim değişikliğiyle belirtilen özelliklerden kaç tanesi değişir?
Arkadaşlar şimdi gazı ne yapıyoruz? Pistonla daha yani yarıya kadar indirdiğimiz için basıncını arttırıyoruz. Şimdi ortalama kinetik enerji diyor. Kinetik enerji biliyoruz ki neye bağlıdır? Gazın cinsine değişmiyor. Sıcaklık da değişmiyor. O zaman kinetik enerjisi değişmeyecek. Hız yine sıcaklığa bağlı, maddenin cinsine bağlı, gazın cinsine bağlı değişmiyor. Ancak D eşittir M bölü V'den ne yapıyoruz? Gazın kütlesi sabit. Hacmi azalttığımız zaman yoğunluk ne yapacak? Artacak. E, basınç, hacimle basıncın ters orantılı olduğunu biliyoruz. Hacim küçüldüğü için basınç ne yapacak? Artacak. Bu da değişir. E, birim yüzey çarpma sayısı ne yapıyoruz arkadaşlar? Gaz taneciklerini daha küçük bir hacme sıkıştırıp basıncı arttırdığımız için gaz tanecikleri ne yapacak? Her birim yüzey daha fazla çarparak basıncın artmasına neden olacak. Dolayısıyla üç nicelik burada ne yapacaktır? Değişecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir X tuzunun çözünürlük sıcaklığına bağlı değişimi verilmiştir. kırk santigrat derecede dört yüz yirmi gram doygun X tuzu sulu çözeltisi yirmi santigrat dereceye soğutulduğunda otuz gram X tuzu kristalleniyor. Buna göre X tuzunun kırk derecelik çözünürlüğü M kaçtır? Arkadaşlar buradaki hareket noktamız ne yapacağız? yirmi santigrat dereceye geliyoruz. yirmi santigrat derecede dört yüz yirmi gram çözeltinin otuz gramı çöktüğüne göre elimizdeki çözelti artık kaçtır? üç yüz doksan gram çözelti var. O halde burada ne yapalım? Faydalanalım. Ne diyor bize grafik? yirmi santigrat derecede yüz gram suyu doyurmak için ne kadar kullanıyoruz? otuz gram tuz kullanıyoruz. O zaman şöyle desek ne olur? yüz otuz gram çözelti olur. Çünkü yüz gram su var, otuz gram da çözünen var. otuzu X tuzu ise acaba bu sıcaklıktaki üç yüz gram çözeltimizin olduğunu bir önceki adımdan bulduk. Ne kadar tuzdur dersek görüyorsunuz üç katı üç katını alırsak buradan ne çıkar? doksan gram X tuzu var. Güzel. doksan gram X tuzu var. O zaman da geri kalan da nedir? üç yüz gram suyumuz var. Peki kırk santigrat dereceye geldiğimiz zaman arkadaşlar nedir? Zaten doksan gram tuzumuz vardı. O çöken tuzumuz da kırk santigrat derecede çözülmüş halde vardı. Onu da eklersek kırk santigrat derecede ne var? yüz yirmi gram ne var? X tuzu çözülmüş halde vardı ve doygundu. O halde ne diyeceğiz? üç yüz gram suda yüz yirmi gram X vardı ve doygunluğa ulaşmış ise yüz gram suda acaba ne kadar olmalı? Grafikten faydalanırsak üçte birine iner, üçte birine inerse o zaman kırk gram X olması lazım. Demek ki buradaki M değeri arkadaşlar kaç olmalı? kırk olmalı ki bu şartları sağlasın. Doğru cevabımız B seçeneği.
dört molar V bir litre potasyum klorür, bir molar V iki litre potasyum klorür çözeltileri karıştırınca son karışımın derişimi iki molar oluyor. V birin V iki oranı soruluyor. Arkadaşlar farklı derişimdeki çözeltileri karıştırdığımız zaman nasıl diyorduk? Son durumdaki molar derişimi çarpı hacim eşittir. Birinci çözeltinin molar derişimi çarpı hacmi, ikinci durumdaki molar derişimi çarpı hacmi yazıyoruz. Son durumdaki molar derişim iki. Hacim nedir arkadaşlar? V bir artı V iki. Birinci çözelti dörtmüş. dört tane V bir yapar. Bu da neydi? bir molardı V iki. O zaman ne oldu? iki V bir artı iki V iki eşittir dört V bir artı bir V iki. Ne yapalım o zaman? Burada V ikiyi bu tarafa alırsak ne olur? V iki de bu tarafa atarsak görüyorsunuz. V iki eşittir V bir olur. O zaman ne yapalım? V bir bölü V iki yazarsak, bunu bu tarafa alır, bunu da bu tarafa alırsak bir bölü iki oranını buluruz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki tepkimeye göre on iki gram etan bileşiği oluştuğunda otuz dört kilojül ısı açığa çıkıyor. Buna göre etan gazının deney koşullarındaki molar oluşum entalpisi kaç kilojül bölü mol? Arkadaşlar tepkimeye baktığımız zaman bir mol madde oluşmuş, yani etan oluşmuş ve kendi elementlerinden oluşmuş. Dolayısıyla bu tepkime ne yapar? Et, etanın molar oluşum entalpisini tabii ki bize ifade eder. Ne yapalım? Burada görüyorsunuz bir mol etanın mol kütlesi ne yapar arkadaşlar? otuz gram. Orantımızı kurarsak ne diyoruz? on iki gram etan oluşurken otuz dört kilojüllük bir ısı açığa çıkıyorsa bizim elimizdeki numune ne kadar arkadaşlar görüyorsunuz? bir mol olduğu zaman otuz gram. otuz gram C iki H altıdan acaba ne kadar enerji açığa çıkar diyoruz. Ve sadeleştirirsek altı ile burası ne olur? Burası iki, burası beş. Buna da bunu sadeleştirirsek burası ne yapar? on yedi yapar. beş tane on yedi ne yapar arkadaşlar? seksen beş yapar kilojül. Şimdi bakın ne diyor bize? Oluşum entalpi dediği için delta H'ı soruyor ve ısı açığa çıktığına göre bunun egzotermik olduğunu biliyoruz. O zaman entalpisi eksi seksen beş kilojül olması gerekir. E seçeneği doğru cevabımız olur. Tek adımda gerçekleşen bir tepkimede sabit sıcaklıkta kap hacminin yarıya indirilmesi tepkime hızını sekiz katına çıkartıyor. Buna göre tepkime denklemi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar E, kabın hacmi yarıya indirildiğinde ortamdaki maddelerin derişimleri ne yapıyor arkadaşlar? İki katına çıkıyor. O halde derişim iki katına çıktığında hızın e, sekiz kat etkilenebilmesi için ne olması lazım bunun o zaman? Kübüyle etki etmesi lazım. Yani o zaman bizim hız bağıntımızdaki maddelerin e, ne yapması lazım? Toplam derecesinin üç olması lazım. Bakıyoruz. Birinci tepkimede ne yapar arkadaşlar? Görüyorsunuz. Yazdığımız zaman hız bağıntımızda burada ne yapar? X'in karesi Y olduğundan dolayı tepkime üçüncü dereceden sağlar. Aynı şekilde ikinciye bakıyoruz. X çarpı Y'nin karesi. Bu da tepkime derecesi üç. O da sağlar. Ama bakıyorsunuz hız bağıntısına katılar alınmazdı. Bunu alamayız. Dolayısıyla burada yazacağımız hız bağıntısı ne yapar arkadaşlar? X'in karesi olur. Dolayısıyla bu dört katına çıkarttık. Ama cevabımız budur. Ee, yine burada katıyı alamadık ama bakın R eşittir K çarpı X'in üçüncü kuvveti olduğu için tepkime derecesi üçtür. Burada katıyı almadığımız zaman bu sefer de ne olur arkadaşlar? R eşittir X'in karesi çarpı Z'nin kendisi yine tepkime derecesi üçtür. Dolayısıyla tepkime derecesi üç olanlar sağlar. C seçeneği sağlamaz diyoruz. Evet. Diyor ki belirli sıcaklıkta yukarıdaki tepkime ait derişim zaman grafiği verilmiştir. Buna göre derişime bağlı denge sabiti K C hesaplayınız. Mesela burada yapacağımız en mantıklı, en hatasız çözüm şöyle olur. Ne yapıyoruz? Bakın azot ve hidrojen harcanıyor. Azot ve hidrojen harcanıyorsa hemen bunları ne yapalım? Yerine yazalım. Başlangıç, harcanan ve denge, yani Bahadır yapalım. Denge anını bulalım şimdi. Bakalım ne var burada arkadaşlar? Görüyorsunuz. Başlangıçta bundan ne kadar var? yedi var. Ee, azottan beş var. Onu düzeltiyorum arkadaşlar. Azottan beş var. Bundan yedi var. Bundan henüz yok. Sonra azottan ne kadar kalıyor arkadaşlar? Görüyorsunuz denge anında. Azottan üç kalıyor. Hidrojenden bir kalıyor ve bundan da denge anında amonyaktan da dört oluşuyor. O zaman görüyorsunuz bundan iki, bundan altı harcanmış, bundan da dört oluşmuş. Bakın katsayılarla uyumlu. Hocam bunu yazmaya gerek var mı? Gerek yoktu. Sadece şu denge anını alsaydınız o bile olurdu. Ve ne yapıyoruz? Denge bağıntımızı yazıyoruz. Neydi? Ürünlerin derişiminin karesi bölü azotun derişimi çarpı hidrojenin derişiminin kübü. O halde denge anını yazalım burada. Bundan dört olduğu için dördün karesi. Ben böyle yazmanızı tavsiye ederim. Kareyi direkt almayın. Sadeleşmeleri daha rahat yaparsınız. Biliyorsunuz azot burada kaç tane var? üç var. O zaman hidrojende bir var. birin zaten üç tane bir ne yapacak arkadaşlar? bir yapacak. Burası da ne yapar görüyorsunuz. on altı bölü üç olur arkadaşlar diyoruz. Onun denge sabiti K C. A seçeneği doğru.
Yukarıdaki sulu çözelti karışımlarının kaç tanesi tampon çözelti olarak kullanılabilir? Arkadaşlar tampon çözeltinin oluşması için kuralımız neydi? Zayıf bir asit ile o asidin tuzu ya da konjüge bazı, zayıf bir baz ile o e, zayıf bazın konjüge asidi ya da tuzunun karıştırılması elde edilen çözeltiler neydi? Tampondu. Hidrojen florür zayıf asit, onun tuzu, o zaman bundan tampon oluşur. Kuvvetli bir asit olduğu için direktmen oluşmayacağını söyleriz. Asetik asit ve onun tuzu ya da konjüge bazı bu oluşturur. Amonyak zayıf bir baz ve onun tuzu yani konjüge asidi oluşturur. Bu da benzoik asit ve onun tuzu, benzoik asit ve organik asittir oluşturur. O halde burada görüyorsunuz beş taneden dört tanesi tampon çözelti olarak kullanılabilir. D seçeneği doğru cevabımız olur. Bazı metallerin elektron verme aktiflikleri aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Buna göre aşağıdaki çözelti hangisine konulduğu kapta saklanamaz diyor. Arkadaşlar kural şuydu. Aktif olan pasif olan yerine geçer. Yani arkadaşlarımız burada nasıl bakacak? Gümüş kap var. İçerisine çinko artı iki iyonları bulunan bir çözelti koyuyoruz. Şimdi bakıyoruz burada gümüş çinkodan pasif olduğu için gümüş çinkonun yerine geçemeyecek. Dolayısıyla burada saklanabilir. Yine bakıyoruz. Ne diyor bize? Platin bir kap var ve bu ne yapmış? Bakır artı iki. Bakıyoruz bakır platinden daha aktif olduğu için platin bakırın yerine geçemeyeceğine burada yine saklanır. Ne diyor? Bakır bir kap var. Bunun içerisinde ne var? Alüminyum iyonları bulunduran bir çözelti var. Bakır alüminyumdan pasif olduğu için bunun yerine geçemeyeceğinden yine saklanır. Gümüş kap var. Gümüş kabın içerisine ne yapıyoruz? Bakır artı iki iyonları bulunan çözelti koyuyoruz. Bakıyoruz bakır gümüşten daha aktif. O zaman ne yapamaz? Ee, burada görüyorsunuz. Gümüş bakırın yerine geçemez. Çinko bir kabın içerisine gümüş iyonları bulunduran bir çözelti koyarsak ne yapar? Çinko gümüşten aktif olduğu için gümüş iyonları yerine geçerek burada ne yapar? Çinko artı ikiye yükseltgenir ve gümüşleri indirger ve böylece kap aşınma meydana gelir. Bundan dolayı burada çözelti saklanamaz. E seçeneği doğrudur arkadaşlar. Molekül geometri panosu verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki formülü verilen bileşiklerden hangisinin molekül geometrisi panosunda örneği bulunmaz diyor. Şimdi yazalım. Bakın arkadaşlar berilyum hidrür nasıl görüyorsunuz? Bu doğrusal. Sonra suya bakıyoruz. Su nasıldı arkadaşlar? Şu şekildeydi. Buna ne diyorduk? Açısal ya da kırık doğru.
Sonra amonyağa bakıyoruz. Amonyak ne yapardı arkadaşlar? Şöyle şu arkadaki atom arkada kalıyor. Bu nasıldı arkadaşlar? Görüyorsunuz. H A grubu ne yapardı? Üçgen piramit. C H dört nasıldı arkadaşlar? C H dördün normal geometrik görünümü şu şekildeydi arkadaşlar. Dolayısıyla bu düzgün bir dört yüzlü. Ve en sonda bor triflorür arkadaşlar nasıldı? Şöyle. Bu da neydi arkadaşlar? Düzlemsel ya da düzlem üçgen. Bakıyoruz. Düzlem üçgen var. Bu. Düzgün dört yüzlü var. O da bu. Açısal var. Bu. Doğrusal var. Bu. Üçgen piramit kim? Amonyak. Amonyağımız yok. Burada C seçeneği o halde aradığımız cevaptır. Yarı açık formülü verilen bileşik ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sistematik adı iki bütendir. Nereden başlarsak başlayalım arkadaşlar. Numaralandırdığımız zaman bir, iki, üç, dört. İkinci karbonda olduğu için çift bağ iki büten olarak adlandırırız. Bu doğru. Siklobüten ile izomerdir. Hayır arkadaşlar. Alkenler sikloalkanlarla izomerdir. Dolayısıyla siklobütan ile izomerdir olması lazım. Bu bilgi yanlış. Cis trans izomeri gösterir. Evet gösterir arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman neydi? Şöyle bağ eksenine baktığımız zaman ne yapardı? Grupların şöyle baktığımız zaman aynı tarafta olması bu cis, farklı tarafta olması neydi? Cis. O zaman cis trans izomeri vardır. Su ile katılma tepkimesi verir. Evet, ne yapardık buraya arkadaşlar? Markovnikov kuralına göre katılma tepkimesi verirdi. Ne yapardı? E, hidrojence zengin olan. Burası iki zengin, ikisi eşit zenginlikte olduğu için bir hidrojen buraya katılabilir. O H da ne yapabilir? Diğerine katılabilir ve alkol oluşur. Doğru. Hidrokarbon, yani hidrojen ve karbondan gelen bir bileşiktir. Zaten alkanlar, alkenler ve alkinler neydi? Hatta benzen ve türevleri de hidrokarbonlardan türeyen bileşiklerdi. B seçeneği o zaman burada hatalıdır arkadaşlar. Yukarıdaki karbonil grubu bileşiğindeki X, Y hangi seçenekteki gibi olunca oluşan bileşiğin sınıfı yanlış olur? Evet, A'ya baktığımız zaman arkadaşlar bakıyoruz şu şekilde olduğu zaman bu nedir? Bu aldehit, formaldehit. Doğru. B'ye bakıyoruz. İki tane karbonil grubuna alkil grubu yerleştirirsek bunun adı nedir? Ketondur, aseton. Doğru. Ee, bir tane O H, bir tane de H yerleştirirsek yerleştirelim bakın. Bir tane H yerleştirdik. Bir tane de O H yerleştirdik. O zaman ne oldu bu? H C O H olur. Yani formik asit olur. Karboksilik asit olur.
O zaman bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Bu sefer C H üç eklemişiz. C H üç ekledik. Bir de buraya O H ekledik. Yine ne oldu arkadaşlar gördük. Ne oldu burada? Yine bir karboksilik asit oluştu. Tamam. E'ye bakıyoruz. Buraya bir tane C H üç ekledik. Ee, ve şuraya da bir tane hidrojen eklemiş olduk. Görüyorsunuz bu nedir? Bir aldehittir. Ester değildir. Esterde O R grubu olması lazım. O zaman bu bilgi hatalıdır. Yani E seçeneğimiz hatalı olur.